Katılım bankacılığının öncüsü Albaraka Türk olarak bu yılda ilklerin ve yeniliklerin güvenilir ortağı olduk. Bu duruşu destekleyen birçok projeyi hayata geçirdik. Finansal performansımızı yalnızca sonuçlarla değil, doğru zamanda alınan kararlar, tutarlı stratejiler ve paydaşlarımızla kurduğumuz güven ilişkisiyle büyüttük. Sermaye piyasalarından ticaret finansmanına ve ödeme sistemlerine uzanan birçok alanda öncü adımlar attık. Katılım esaslı yeni yapılarla piyasaları çeşitlendirdik. KOBİ'lerin finansmana erişimini genişlettik. İştiraklerimizle birlikte etkimizi büyüttük. Teknoloji ve girişimcilikteki adımlarımız, uluslararası işbirliklerimiz ve kültür sanat yayıncılık alanındaki üretimlerimiz öncü bankacılık vizyonumuzu güçlendirdi. Marka gücümüzü istikrarlı biçimde korurken, kurumsal yönetimdeki yüksek standartlarımızı bağımsız değerlendirmelerle tescilledik. Dijital bankacılık ve ödeme sistemlerinde kapasitemizi büyüttük. Daha entegre, daha hızlı ve erişilebilir bir müşteri deneyimi odağı ile ilerledik. Yeni nesil teknolojiler ve işbirlikleriyle hizmet kalitemizi artırdık. Yapay zeka destekli güvenli müşteri edinimi, detaylı deneyim analizleri ve incelemelerle süreçlerimizi güçlendirdik. Çağrı süreçlerinde yeni uygulamaları hayata geçirdik. Katılım finansın güvenini dijitalin hızıyla birleştirerek birikimden yatırıma, KOBİ'den bireysele uzanan çözümlerimizi tek bir değer önerisinde buluşturduk. Müşteriye pratik ve erişilebilir bir deneyim sunduk. Müşterilerimizin paylaştığı hikayeler, sunduğumuz hizmetin en güçlü karşılığı olurken, şubelerimiz aracılığıyla yürüttüğümüz yakın ve çözüm odaklı iletişimle bu memnuniyeti destekledik. Global ölçekte elde ettiğimiz ödüllerle farklı alanlardaki güçlü performansımızı pekiştirdik. Kurum içi girişimcilik programlarımızla fikri ürüne dönüştürdük, kurum dışında ekosistemi bir araya getiren işbirlikleriyle bu üretimi büyüttük. Sadece büyümekle yetinmedik. Çevreye, topluma ve hayata dokunan projelerle sorumluluk aldık ve gerçek etki yarattık. Etkinlikler ve eğitimlerle gelişimi desteklerken, birlik ve dayanışmayı büyüten Biriz kültürünü güçlendirdik. Eğitim alanında aldığımız ödüllerle bu yaklaşımın karşılığını ortaya koyduk. Kültürel mirası sahiplenen yaklaşımımızla sanat ve ortak hafızayla kurduğumuz bağı canlı tuttuk, kültür sanat alanında kalıcı bir katkı sunmayı sürdürdük. iki bin yirmi altıda da güven veren yaklaşımımızla öncü bankacılık vizyonumuzu büyütmeyi sürdüreceğiz.
Albaraka.
Albaraka, öncü bankacılık.